Paskalya tatili nedeniyle kısalan haftada Amerikan enflasyon verisi öne çıkarken E C B'nin faiz kararı ve önümüzdeki dönem izlemeyi planladığı politikanın yanı sıra Fed üyelerinin açıklamaları ve diğer Amerikan ekonomik verileri piyasaya yön verdi. Enflasyonun yüksek seyrine karşılık çekirdek enflasyonun beklenti altında yükselmesi Amerika'da enflasyonun zirve yaptığı şeklinde yorumlanarak hazine tahvil getirilerini bir süre aşağı çekse de tatil öncesinde satışların tekrar güçlenmesiyle getiriler tekrar zirveye ulaştı. Türk hazine euro tahvilleri enflasyon verisi sonrası iyimser havadan yararlanarak alıcılı işlem gördü. Hafta ortasında altı yüz sekiz baz puan yükselen ülke risk primi pozitif havadan faydalanarak beş yüz seksen yedi baz puana çekildi. Geçtiğimiz haftaya satışlarla başlayan Türk hazine euro tahvilleri altı ila sekiz baz puan aralığında genişlerken Amerikan enflasyon verisi sonrası oldukça güçlü işlem gördü. Daha çok lokal alımlarıyla desteklenen yükselişe yabancı katılımı da kısa pozisyonları kapatma olarak yansıdı. Perşembe seansında Amerika açılışına kadar gerçekleşen yükseliş tatil öncesi kar realizasyonları ile karşılaşırken haftalık bazda on beş ila otuz baz puan aralığında daralma yaşandı. Yeni ihraç olan iki bin yirmi yedi vadeli hazine kıymetinin performansı yükselişte öne çıktı. Hafta başında yüzde sekiz nokta kırk sekiz seviyesine genişleyen kıymet yüzde sekiz nokta ondan kapanış gerçekleştirdi. Şirket tarafında iki bin yirmi altı vadeli senior kıymetlerde yabancı arzına karşılık lokal ilgisinin daha çok iki bin yirmi üç yirmi dört bölgesinde yoğunlaştığı görüldü. Bir diğer yeni ihraç olan İstanbul Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi yedi vadeli kıymette de bireysel yatırımcı ilgisi devam ederek getirileri yaklaşık on beş baz puan aşağı çekti. Amerikan hazine tahvillerinde yüksek oynaklık geçtiğimiz haftada devam etti. Getirilerde önceki hafta başlayan yükseliş geçtiğimiz hafta başında da devam ederken çekirdek enflasyonun beklenti altında yükselmesi getirileri zirve seviyelerden aşağı çekti. on yıl vadeli tahvil getirisi yüzde iki yüz seksen üçten iki altmış beşe daralırken kısa tarafta da yüzde iki elli beşten iki otuza düşüş yaşandı. Tatil öncesi ise Fed üyelerinden açıklamalar, ithalat fiyatı endeksinde yükseliş ve zayıflayan hacimlerin etkisiyle kıymetler tekrar sert genişleme gösterirken on yıl vadeli kıymet tekrar yüzde iki yüz seksen üçe genişledi. Kısa tarafta ise yükseliş daha sınırlı oldu. Ay başında eksi on baz puana gerileyen iki ila on yıl getiri makası ise hafta kapanışında otuz yedi baz puana kadar genişledi. Alman hazine tahvilleri de yükselen getiri ortamından etkilenirken iki bin on dört yılından bu yana ilk kez tüm vadelerde pozitif getiriye ulaşıldı.